Arkadaşlar bu conquerors oynuyoruz. Şunu şey yapalım. Şimdi arkadaşlar burada Nazi Almanya'sı var. Keşke demeseydim bunu. Bakmayın arkadaşlar buraya. Ee, şurada bilmiyorum ne var. Evet arkadaşlar, şu an biz Türkiye'yiz. Türkiye olarak bir yere saldırmak istiyorum. Çoğunluğu King falan yerler var. Benim tek isteğim yani yeniden Osmanlı'yı kurmaktır. Ama isteğim kabul olmuyor. Ne diyelim artık. Avusturya. Şuraları almak istiyorum biz yavaştan. Ama biraz daha birkaç tur atlamayı atlayalım biz bir. Atlıyoruz turlarımızı. Evet. Bu kadar çok paramız birikti. Benim ilk düşmanım tabii ki de Bulgarlar. Hocam mesela Avusturya Savaşı başlıyor. Zaten on beşte nasıl başladı? on altı doğru geçmesi lazım. Ben Bulgarlar Savaşı başlatacağım. Bak bana yirmi zaten. Bakalım ne kadar ordu yetiştirebilecekler. Bu arada ne demiyor bu? Başkenti oldum gibi geliyor. Bulgarları fethettik. Çünkü benim bir Illuminatom gitti artık. Illuminatom falan kalmadı bende. Dur diyorum. Şuradaki askerleri bence dağıtalım, daha mantıklı ya. Bak arkadaşlar. Ve şuradaki askerleri dağıtalım. <clears throat> Yani paramız daha hızlı gelsin diye diyorum yani. <coughs> Şuradan dağıtalım işte, şuradan dağıtalım.
Hı. Şimdi bir tur atlayalım çünkü asimilasyon yapmamız gerekiyor. Asimilasyon yapmasak, yapmazsa da, yapmazsak çok bir sorun. Yani asiller çıkar şu taraflarda. Evet. Şimdi Türkiye biraz büyüdü. Şu Persik gördüm. Bunu alacağım ben dostmuş. Bu da benim Illuminatom. Başka Illuminatom var mı bende? Tamam, Sovyetlerle aramayayım mı bari? Onu söyleyeyim. Sovyetler de aramaya kötü. Bir dakika. Almanya almış orayı. Almanya Illuminati ama Sovyetler Birliği. Anlaşma yapabilir miyim? Yugoslavya. Birkaç tur atlayalım. Burası bir değerleşsin. Şurası Bulgarların tarafı biraz değerleşsin. Birkaç tur daha atlayalım. Burada Türkler vatandaşlar gelsin. Bakalım ne kadar ordu yetişiyor. Güzel ordu yetişiyor mu orada? Güzel ordu yetişmiyor. Biraz ordu yetişiyor. Bunun dostu kim bile? Dostu yok bunun. İtalya Etiyopya girmiş. Vasal yapmış bir de. Vasal dediğim şey yani şeydir demek. Onu neyse söylemeyeyim, boşver işte. Ben bana Allah Allah. Polonya ile aram iyi gibi geliyor bana.